Engin Akyürek ve Tuğba Büyüküstün'ün başrollerinde oynadığı Star TV'nin sevilen dizisi Sefirin Kızı'ndan Hivda Zizan Alp'in de ayrılacağı iddiası gündeme bomba gibi düştü. Neslihan Atagül ve Uraz Kaygılaroğlu'nun veda ettiği Star TV'nin fenomen dizisi Sefirin Kızı'nda adeta yaprak dökümü yaşanıyor. Engin Akyürek ve Tuğba Büyüküstün'ün başrollerinde oynadığı Star TV'nin sevilen dizisi Sefirin Kızı'ndan ünlü oyuncunun ayrılacağı iddiası gündeme bomba gibi düştü. Sefirin Kızı'nda Elvan karakterine hayat veren başarılı oyuncu Hivda Zizan Alp'in diziden ayrılacağı öne sürüldü.